Boostfeel bloguna hoş geldiniz. Bugün kafenizin ya da restoranınızın kaderini değiştirebilecek o kadar güçlü bir aracı konuşacağız ki inanamayacaksınız. Evet, işte bu. Hepimizin bildiği, sevdiği o meşhur bir alana bir bedava teklifi. Bu kadar basit görünen bir strateji bugünkü konumuzun tam merkezinde. Peki bu basit teklif hangi büyük sorunlara çözüm olabilir? Gelin hep birlikte bakalım.
Eğer bir yeme içme işletmesi yönetiyorsanız eminim şimdi anlatacaklarım size çok ama çok tanıdık gelecektir.
İşte bu soru. Pek çok işletme sahibinin geceleri uykusunu kaçırıyor, değil mi? Özellikle günün o durgun saatlerinde boş masalara bakmak gerçekten de can sıkıcı olabiliyor.
Bu zorluklar aslında evrensel. Yani kapıdan sürekli yeni yüzlerin girmesini sağlamak, gelen müşteriyi tekrar getirmek, özellikle o öğleden sonraki ölü saatleri kâra dönüştürmek ve tabii ki onlarca rakip arasından sıyrılmak. İşte tam bu noktada etkili bir çözüme ihtiyacımız var.
Ve işte o çözüm karşınızda duruyor. Bir alana bir bedava kampanyası, az önce saydığımız bütün o zorluklara doğrudan ve çok güçlü bir yanıt veriyor. Peki ama nasıl? Bu kampanyanın somut faydaları neler? Gelin dört temel gücüne şöyle bir yakından bakalım.
Birincisi, bu kampanya yeni müşteriler için adeta bir mıknatıs görevi görüyor. Düşünsenize, bir kahve alana bir donut bedava gibi bir teklif. Karşı konulmaz değil mi? Mekanınızı daha önce hiç denememiş birinin içeri adım atması için gereken o ilk teşviki sağlıyor.
İkincisi, bu kampanyalar müşteri sadakati inşa etmek için altın değerinde bir fırsat. Yani bu iş sadece tek seferlik bir ziyaretçi akını yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda müşteri bilgilerini toplamanıza ve onları gelecekteki tekliflerle tekrar tekrar davet etmenize olanak tanıyor.
Üçüncü ve belki de en stratejik faydası o sakin saatleri canlandırmak. Kampanyayı mesela öğleden sonra 3 ile 5 gibi en sakin zamanlarda uygularsanız bomboş duran masaları bir anda karlı masalara dönüştürebilirsiniz. Bu resmen atıl zamanı kâra çevirme sanatı.
Ve son olarak rakiplerinizden sizi ayırır. İyi planlanmış, cazip bir kampanya, potansiyel bir müşterinin sokağın başındaki diğer kafe yerine sizi tercih etmesi için çok somut bir neden sunar. Yani aslında seçimi onlar için kolaylaştırmış olursunuz.
Tamam, teori harika. Şimdi biraz da pratiğe geçelim. En iyi sonuçları almak için hangi ürünleri bir araya getirmelisiniz?
Strateji aslında oldukça basit. Müşterilerin zaten bildiği, sevdiği, popüler bir ürünü, maliyeti size düşük ama müşterinin gözündeki değeri yüksek bir ikramla eşleştiriyorsunuz. Böylece hem müşteriyi inanılmaz mutlu ediyorsunuz hem de kâr marjınızı korumuş oluyorsunuz.
Gelin şu denenmiş ve kesinlikle işe yarayan kombinasyonlardan birkaçına bakalım. Mesela bir filtre kahve alana çikolatalı donut hediye etmek klasik ama her zaman işe yarar. Ya da bir latte yanında cheesecake sunmak müşterinin o anki harcamasını ve tabii ki memnuniyetini anında katlar. Bu liste kendi menünüz için size bir sürü ilham verebilir.
Tabii şimdi aklınızda bazı soru işaretleri olabilir. Gayet normal. Gelin bu kampanyalarla ilgili en yaygın 3 endişeye ve bunların pratik çözümlerine bir göz atalım. En çok duyduğumuz ilk itiraz bu. Ya bu promosyonu kurmak çok teknik, çok zaman alır diye düşünülüyor. Aslında çözüm doğru teknolojiyi kullanmakta. Boostfeel gibi modern platformlar sayesinde bu süreci o kadar basit arayüzlerle yönetiyorsunuz ki, teknik bilgiye hiç ihtiyaç duymadan kampanyanızı sadece dakikalar içinde başlatabiliyorsunuz.
Bir diğer kritik konu da şu, yatırımın geri dönüşü. Yani harcadığım çabaya, paraya değip değmediğini nasıl anlayacağım?
Artık varsayımlarla hareket etmeye hiç gerek yok. Modern sistemler size çok net veriler sunuyor. Kaç müşteri katılmış, hangi saatler daha verimli olmuş, yatırımınızın geri dönüşü ne kadar, hepsini rakamlarla kolayca görebilirsiniz.
Ve işte geldik en önemli engele, karlılık. Her işletme sahibi için en temel endişe budur, değil mi? Bedava bir ürün veriyorum, bu benim karımı nasıl etkileyecek?
İşte burada kilit nokta yine stratejik olmak. Kampanyayı herkese her zaman sunmak yerine doğru kitleye doğru zamanda sunarak maliyetleri kontrol altında tutuyorsunuz. Böylece bu kampanya bir masraf olmaktan çıkıp karlılığınızı artıran akıllı bir yatırıma dönüşüyor.
Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Kendi kampanyanızı başlatmak için atmanız gereken adımlar tam olarak neler?
Süreç gerçekten de bu kadar basit. Sadece hesabınıza girin, promosyonunuzu oluşturun, ürünleri ve doğru zaman aralığını belirleyin ve tek bir tıkla kampanyayı başlatın. Hepsi bu kadar.
Bu tür araçların en güzel yanı da bu zaten. Tüm kontrol böyle basit ve anlaşılır bir panel üzerinden tamamen sizin elinizde oluyor. Karmaşık adımlarla uğraşmadan her şeyi birkaç tıkla yönetebiliyorsunuz.
Sizi bu son düşünceyle baş başa bırakıyorum. Şöyle bir düşünün, sizin menünüzdeki o sihirli kombinasyon hangisi olabilir? Bizimle olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki Boostfeel bölümünde görüşmek üzere.